Enerji Eğlendiriyor beni dedikodularınız Yüzüme gülüp ardımdan konuşmalarınız Ne gözünü sutar ne de dualarınız, Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız Görüyorum her köşe başında taklidimi sonsuz yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum hatırlarıma alerji Umumda mı değil iş hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum hatırlarıma alerji Umumda mı değil hiç? hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yok bende olan yok sende Kalite gör sayemde Okunmaz hesabende Ucumun kadar yer yakarsın canım ateş olsan ikinci bir şansım belki de olurdu Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsan Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum haterlarım alerji Umumda mı değil hiç? hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Yalan şarkı. Olur aşkım. Bir de o zaman enerji. %100 enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum etelerim alerji. Umumda mı değil iş? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. %100 enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum etelerim alerji. Umumda mı değil Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde ya. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde enerji. <laughs> Bak nasıl geldi enerji.